Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Filiz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Videoya geçmeden önce abonelikler ücretsiz. Abone olmayı unutmayın. Bugün sizlere ajurlu yapraklar örgü modeli nasıl yapılır onu anlatacağım. Modelim 9 ve katları artı 4 ilmekten oluşuyor. Ben merserize ipimden denedim. Bence çok güzel bir model. Ben severek ördüm. Umarım siz de seversiniz. Şimdi yapımına geçelim. Arkadaşlar ben 9'un 2 katını aldım. 18 artı 4 22, birer adet de kenar olmak üzere 24 ilmekle yapacağım. Dileyenler daha çok yapabilir. Verdiğim ölçüler 2 motif içindir. Daha fazla katını kullanmak isteyen arkadaşlar bağlantı yerlerine dikkat etmeleri gerekir. Videoda anlatırken belirteceğim. Şimdi ilmeklerimizi attık. Beraber sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24 ilmekle başlıyoruz. Öncelikle örgümüze bir zemin hazırlayalım. Bu sırayı haroşa için düz örgü örüyoruz. Bilmeyenler için haroşa iki taraftan ters örgü olarak da örülür. Ben genelde düz örgüyle örüyorum. Devam edelim. Son ilmeğimi de örüyorum ve arka sıraya geçiyorum. Bu sırayı da arkadaşlar kenarı boş alıp bütün ilmeklerimi düz örüyorum ki haroşayı elde edeyim. Şimdi devam ediyorum. Evet, son ilmeklerimizi de örüyoruz ve örgümüzün birinci sırasına geçiyoruz. Bu sırada dikkat etmemiz gereken öncelikle başlangıçta kenar ilmeğimi boş alıyorum.
Ardından 4 tane ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve ilmeklerimi 2 tanesini soldan girerek bu şekilde sağa doğru kesiyorum ve tekrar düzümü örüyorum. Arttırıyorum. 6 tane düzümü yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 düzümü yaptım. Tekrar 2 ilmeğimin sol tarafındakinden girerek ikisini birlikte kesiyorum ve bu şekilde sağ kesme yapıyorum. Bir tane düzümü öreceğim. Doluyorum ve tekrar 6 tane düzüm örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6'yı ördük. Kenar ilmeğimi de örüyorum ve ikinci sıraya geçiyoruz. İkinci sırada birinci sıranın tersten yapımı gibi yapacağız. Şimdi kenar ilmeğimi boşalıyorum ve 7 tane tersimi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. ilmeğimi ördüm. Burada arttırma yapacağım. Ardından bir tersimi ördüm ve hemen öndeki kesmeleri arkada da devam edeceğiz. 2 ilmeğimi tersten kesiyorum. 6 tane tersimi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. ilmeğim önde arttırdığım ilmek. Burada ardından arttırıyorum Tek tersimi örüyorum ve 2 ilmeğimi tersten kesiyorum. 3 tersimi örüyorum. 1 2 3 tersimi ördüm. Kenarı da örüyorum ve 3. sırama geçiyorum. Evet, görüntü bu şekil. Devam edelim. Kenar ilmeğimi boş alıyorum. 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. 1 2. Burada fark ettiyseniz ilmeğim sağa doğru bakıyor ve ben sağındaki ilmekle birlikte kesiyorum. Ardından düzümü örüyorum ve dolamayı gördüğüm için tekrar doluyorum bu sırada. 6 tane düzümü yapıyorum. 2 3 4 5 ve 6 düzümü ördüm. Tekrar ilmeğe dikkat ettiğimizde sağa doğru bakıyor ilmeklerimiz. Soldaki ilmeği sağdakiyle birlikte alarak kesiyoruz. Ardından düzüm yapıyorum ve hemen ardından arttırmamı yapıyorum. Bu sırada arttırmaları görünce de arttırma yapmanız gerektiğini fark edersiniz. Şimdi 8 tane düzüm yapacağım. 3 4 5 6 7 ve 8 düzümü yaptım. Ve burada kenarı da örüp 4. sırama geçiyorum. 4. sırada yapmamız gereken şu gördüğünüz ajurları yapmamız. Sonda oldukları için bu ajurları yapıyoruz. Kenar ilmeğimizi boşalıyoruz ve hemen arkasından bir arttırma yapıyorum. Ya da dolama, ikisi aynı şey. Ardından bir tane ilmeğimi ters örüyorum.
Ve önlerde kestiğimizi burada da devam ettiriyoruz ve 2 ilmeğimi kesiyorum. Hemen ardından 6 tane tersimi yapıyorum. 1 2 3 4 5 ve 6. Burada hemen dolamamızı yapacağız. Sonra tersimi örüyorum ve 2 ilmeğimi birlikte kesiyorum. Çünkü burası ön yüzde sağ kesme olduğu için devam ettiriyoruz. Devam ediyorum. 6 tane tersim. 2 3 4 5 ve 6. Burada da fark ettiyseniz 6 dediğimizde ajurları alıyoruz. Arttırdım. Tersimi ördüm ve burası da sağ kesme olduğu için tekrar arkada sağ kesiyoruz. Ve tek tersimi ördüm ve kenarı da örüp 5. sırama geçiyorum. Evet, ajurlarımız göründü. Buradaki mantık şu arkadaşlar. Sağ kes, düz ör, dola, altı düz. Bu şekilde kenar ilmeğimi boşaldım ve gördüğünüz üzere ilmeğim zaten kendini gösteriyor. Sağa doğru meyilli. Şimdi yanındaki ilmekle birlikte sağa doğru kesiyorum ve düz örüyorum. İlmeğim zaten kendini gösteriyor. Arttırma ipini gördüm ve ben de arttırıyorum. 6 tane düzümü örüyorum. 2 3 4 5 ve 6. Tekrar sağ kesmeye geldik. Gördüğünüz gibi kesiyorum. Yanındaki ilmeği örüyorum ve ardından arttırmamı yapıyorum. 6 tane düzümü örüyorum. 1 2 3, 4, 5 ve 6. Burada zaten ipim böyle hafif bir meyilli olmuş, gördüğünüz gibi. Hemen sağ kesmemizi yapıyoruz. Ve sona geldiğimiz için artık bitiş düzümü ördüm. Doluyorum ve bu ilmeğimi de düz örüp kenarı da örüp bitiriyorum. Örgümü kapattığım için bu şekilde yaptım. Bağlantıları size açıklama kısmında vereceğim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ilmeklerimiz sola bakıyor. Bunları nasıl yapacağız? Öncelikle 6. sırada kenar ilmeğimi boşaldım ve 4 tane tersimi yapıyorum. 2, 3, 4 tersimi yaptım. Arkadaşlar 2 ilmeğim görüyorsunuz. Bu ilmeğin ikincisinden solundan girerek önden yani alacağız. Bu şekilde 2 ilmekten girerek görüntü bu. Kesiyoruz. Ve bu kadar sola yatırmış oluyoruz. Tersimi örüyorum. Ve tersten sonra hemen doluyoruz. Ve 6 tane tersimizi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tersimi yaptım. Şimdi sol kesme tekrar yapacağız. İlmeğimin bu tarafından girerek önden arkaya geçiyoruz arkadaşlar. İlmeğimi genişlettim. Tekrar öbür taraftan girdim ve bu şekilde kestim. Tersimi örüyorum. Tekrar arttırıyorum. 6 tane tersimi yapıyorum. 2, 3, 4, 5 6 ve kenarı da örüp bitiriyorum. 7. sırada nasıl yapacağız? Bir göz atalım. Öncelikle gördüğünüz üzere ajurlarımız, 5 tane ajurumuz var burada. Kenarı boşaldım. 7 tane düzüm yapacağım. Ardından bir arttırma, tekrar düz ve son olarak sol kesme yapacağız. Sol kesmelerimizi burada çevirerek yapacağız. Zaten arka yüzde başlamıştık. 1, 2, 3, 4, 5 tane ajurum var. Şimdi başlayalım örgümüze. Kenar ilmeğimizi boşaldık ve 7 tane düzüm yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 ördük. Burada arttırıyorum ve düzümü örüyorum. Gördüğünüz üzere ilmeklerimiz artık sola bakması lazım. Bu yüzden çeviriyorum. Örer gibi aldım şişime ve tekrar takıp kesiyorum. Şimdi 6 tane düzüm yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 düzümü yaptım. Dolamamı yapıyorum. Tekrar düzüm yapıyorum ve ilmeklerimi çevirerek kesiyorum. 3 tane düzüm yapıyorum. 1, 2 ve 3 düzümü yaptım. Kenarı da örüyorum ve sıramı bitirdim. 8. sıradayız. Evet, bu sırada yapmamız gereken kenar ilmeğimizi boşalıp iki tersimizi yapmak. 1, 2 tersimi ördüm ve sol kesmelere devam edeceğiz. Bakın gördüğünüz üzere ip zaten kendini gösteriyor.
Bu şekilde soldan kesiyorum. Tersimi ördüm. Hemen ardından ilmeğimi arttırıyorum. 6 tane tersimi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tersimi yaptım. Şimdi tekrardan sol kesmeye geldik. Hemen ilmeğimin karşı ilmeğimden önden girerek kesiyorum. Tersimi örüyorum. Doluyorum ve 8 tane tersimi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve kenarı da örüyoruz. 9. sıramıza geçiyoruz. Şimdi kenar ilmeğimi boşalıyorum. Bir önceki sırada ikili ajur göstermiştim kenarda. Şimdi bu tarafta yapıyoruz. Dolamamı yaptım. Düzümü örüyorum. Ardından ilmeklerimi çevirerek sola kesiyorum. Çünkü neden? Dolama ve düz ördük, ardından kesme yapmamız gerekiyor. 6 tane düzümü örüyorum. 6 düzümden sonra zaten ilmekler kendini gösteriyor. Arttırıyorum. Düzümü örüyorum. Ve ilmeklerimin göründüğü gibi ilmeklerimi çevirerek sola doğru kesiyorum. Tekrar 6 düzümüzü yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 Ve ajur göründü. Arttırıyorum. Düzümü örüyorum. İlmeklerimi çevirerek kesiyorum sola doğru ve tekrar düzümü örüyorum. Kenarı da örüp bitiriyorum. Şimdi son sıradayız. Öncelikle kenar ilmeğimizi boşalıyoruz ve hemen ardından buradaki solumu tekrar burada sol kesme yaparak devam ettiriyorum. Ardından tersimi örüyorum. Dolamamı yapıyorum. Bu şekilde yaptım. 1 2 3 4 5 ve 6 tersimi ördüm. Tekrar gördüğünüz gibi sol kesmeye geldik. Burada diğer ilmekten önden girerek arkaya doğru kesmemizi yapıyoruz. Tekrar tersimi örüyorum. İpimi doluyorum. 6 tane tersimi yapıyorum. 2 3 4 5 ve 6. Şimdi önceki sırada sol kesmiştik. Tekrardan sol kesiyoruz. Tersimi örüyorum. Artırıyorum ve tersimi örüp kenarı da örüp modelimi bitiriyorum. Videoyu ayarlar kısmından yavaşlatıp ya da hızlandırabilirsiniz. Örgümüzün arka yüzü de bu şekilde. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Özellikle 1000 abone için destek verirseniz çok sevinirim. Sorularınız olursa yorum kısmında belirtin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.